Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Skywars oynuyoruz. Az hacker olduğunu zannettim ama biraz daha hacker olan, yani biraz daha az olan hacker olan ama yine de hacker olan gördüğünüz gibi. Kenan Şahin. Durumu belki yok değil mi? Yapmıyorum ben. Durum bir sorayım ben mi diye. Oha. Gözünü sev ha. Bu neydi lan? Abi Allah sizin ne yapmasın. Basamıyoruz da. Dışarı çık. Çıkamıyoruz da arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kanal üzerinden devam ediyoruz. Buradaki saçma bok gibi oynayanlara hiç sevmiyorum. Hacker'dan başka bir şey bilmiyorlar. Allah belasını versin. Hacker'ların gözü kör olsun arkadaşlar. Bu doğru. Hacker'ların gözü kör olsun. Allah'ıma da şu an dua ediyorum hacker gelmesin ve ben bunu kazanayım diye. Amin. Şu an şey çalıyor. Çok güzel müzik. Bilin yani kulaklıkla oynuyorum. Ta sesim o kadar. Allah. Ay gözünü seveyim. O neyse, fena şeyler çıkmadı. Armor kötü değil. Oo bayağı bir de blok çıktı ha. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Şimdi niye tahta kılıcı almadım diyorsanız. Ne işim veya yarar ki bana demir balta varsa. Şöyle bir envanter düzenimi yapayım. Buraya bu geliyor. Buraya da bu geliyor. Tam süper. Şimdi daha al chestlerde yok. Burası da boşaltma yeri. Tam da nasıl geliyor? Ha bu şey büyük olduğundan bize çok verdi. Hypixel. Hypixel seferinde onu oynuyorum. Sefer. Ha, tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen şuraya yetişebilirsek kendimize bunu gömebiliriz. Oo, adamın biraz daha düşündüm, gömemeyiz.
İyi kılıçları var. Aa, benim de şeyim var. Buram yok da. Ha, benim de ay hasar aldık mı? Tamam, hasar almıyormuşuz. Çok korkuyorum yukarıdan gelecek diye. Sonuçta bu Skywars. Her yerden. Abi ciddi misin? Ciddi misiniz? Ben yeniden girdim. Bir. Ha tamam. Giriyorlar. Ama bu olamaz ki. Arkadaşlar bundan sonra vallahi devam ettirmeyeceğim videoyu. Yani ama bu olmaz ki. Hayvan gibi şey yapıyorlar. Hayvan gibi map yapıyorlar ya. Herobrine. Oğlum bunlar gerçekten mal ha. Bu sefer en azından ben kazanayım. Allah'ım. Ana. Heh, tamam. Kart fena değil bu. Yani kart heh, vermedi zannettim, vermiş. Şimdi onu almadım. Şimdi ben bunun tekniğini biliyorum. Tamam, don da güzel. İnşallah. Daha demin bana bir önce saldırmaya gelmişlerdi. Hop. Ne var lan? Ne var? Aa, düştüm. Nasıl o zaman bunları da atarım ha. Şimdi hop. It's peasy lemon squeezy. Adam şu an beni izliyor. Kesin bir şey yapacak. Ben şuradan bir kazalım biraz. Aldım. Adam gelirse süper. Adama atılmıyor lan. Girdi lan. Atılmıyor lan vallahi. Şimdi sen beni atacaksın değil mi? Götürüyorum, biz bunları yemeyiz. Biz sırkanlıyız. Delikanlıyız lan biz.
Tamam. Yukarı çık yukarı. Tamam. Oriental Boys. Dadu bak kafanı kırarım Dadu. Tamam, savaş başladı. Dadu. Bilmiyorum ama. Hop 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 hop. Kazandım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Burada kardeşimiz Zokerbo. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, like atıp yorum atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.